Geçici Suriye Devlet Başkanı Colani. Bunu Türklerden başka söyleyen var mı ki arkadaşlar? Yani esas Cumhurbaşkanı nerede yatıyor ki? Acaba Esad'a götürüp mühürü teslim mi edeceğini umuyorlar bunlar? Hani bizimkiler Mustafa Kemal Atatürk'ün Vahdettin'e mühürü vermediğini hala hazmedemezler. Kurtuluş Savaşı'nı kazandın madem, götür Vahdettin'e ver mühürü. Padişah Efendimiz bağlılığını bildir, değil mi? Kenara çekil. Yani şimdi Colani de gidip Esad Efendi al, yani Rusya'dan geri gel, tekrar devlet başkanı sen ol mu diyecek. Ya da gösterdiğin bir adayın var mı, bir adamın var mı, kardeşin, oğlun, yeğenin, ona bırakalım yani burayı mı diyecek. Veyahut da seçim olacağını mı zannediyorsunuz? Ya Orta Doğu'da nerede seçim var arkadaşlar? Yani bu coğrafyanın neresinde seçim var da Suriye'de yarın seçim olacak da ya asıl Cumhurbaşkanı gelecek? Yoksa Suudi Arabistan'dan, Ürdün'den, Mısır'dan veya Türkiye'den ya da İran'dan birisi gelip de o mu devralacak Cumhurbaşkanlığını? Bu geçici nedir yani? Kim diyor geçici diye? Colani niye geçici?